Aldatılma anlatıyorum. Kızımız bir ayakkabı dükkanında işe başlıyor. Hayatında da ilk defa işte çalıştığı için bu sürece alışması çok zor oluyor. İşte sabah erken kalkması, ne bileyim işte depo düzenlemesi yapması, işte müşterilerle ilgilenmesi, insanlarla da uğraşmak zor biliyorsunuz. Bu süreçte kızımıza da yardımcı olan başka bir çalışan bir personel var. Zaten iki kişi çalışıyorlar mağazada. Bu kız o kadar fazla yardım ediyor ki bizim kıza. Aralarında böyle tatlı bir arkadaşlık oluşuyor. Yedikleri içtikleri beraber gitmeye başlıyor. Hafta sonları beraber olmaya başlıyorlar. Bu süreç içerisinde de bizim kız bir çocukla tanışıyor sosyal medya üzerinden. Konuşmaları güzel geçiyor, samimi geçiyor. Hatta bu kıza da anlatıyor yakın arkadaşına mağazadaki. Mağazadaki kıza da Buse diyelim. Buse de bahsediyor işte şöyle şöyle bir çocukla konuşuyorum, flört ediyoruz, her şey çok güzel gidiyor diye. Bizim kız da Buse'nin arkadaşlığı inanılmaz pekişiyor ve yine dediğim gibi yedikleri içtikleri beraber gidiyor ama her şeylerini konuşuyorlar. Bu sırada da bizim kız çocukla flört aşamasında. Bizim kız bir gün evine davet ediyor Buse'yi, beraber oturalım işte kız gecesi yapalım, beraber kalalım diye. Buse geliyor, beraber kalıyorlar, eğleniyorlar der. Buse diyor ki ya diyor senin konuştuğun çocuğun fotoğrafını hiç göstermedin bana. Bir göster bakalım kimdir, neye, nedir, neye benzer. Bizim kız açıyor telefondan fotoğrafını gösteriyor çocuğun ve Buse şok. Buse'nin öyle bir yüz ifadesi var ki bizim kız diyor ki hani beğenmedin mi çocuğu, hani nedir bu surat ifaden? O da ki yok yok ya çok iyi yakışırsınız falan filan ya böyle bir an tanıdık geldi falan. Ama Buse'nin o gün hani Girls Night yapacaklar ya. O gün full suratı asık, tamam mı? Fotoğrafı gördükten sonra oluyor bütün bunlar. Diyor ki yani sanki babasıyla falan sevgili olmuşum gibi davranıyor. Neyse o günü öyle böyle bir şekilde atlatıyorlar. Bu arada da gece de sürekli kızın eli telefonda sürekli şakır şakır birilerine yazıyor ve inanılmaz morali bozuk. Sorunca da işte ya kardeşim birazcık rahatsızlanmış o yüzden üzüldüm falan burada kaldığım için. O da diyor ki hani bırakabilirim eve seni, hani sıkıntı ne? Yok diyor ya kalayım sabah giderim falan filan diyor. Bu konu kapanıyor ve sabah işe gidiyorlar. Bizim kız da çocuk, çocuğa da Ali diyelim. Daha fazla böyle ilişkilerini pekiştirmeye başlıyorlar ve sevgili oluyorlar. İşte date'e çıkıyorlar, beraber buluşuyorlar, görüşüyorlar. Her şey çok güzel, çok taptaze ve çok yeni. Bizim kızın bir gün çok fazla karnı ağrıyor. İşteyken ve diyor ki sana hani inanılmaz canım tatlı çekiyor ve hani çok yoğunuz, gidip alabileceğim ya da işte Buse'nin gidip alabileceği bir vaktimiz yok. Bunu da diyor çocuğa söyledim diyor. İşte canım tatlı çekiyor falan filan. Hani şirinlik olsun diye söyledim. Hani ondan bir şey beklediğim için değil ama hani getirse de güzel olur hani. Neyse bizim kız bunu çocuğa söyledikten bir yarım saat sonra çocuk elinde tatlıyla geliyor. İçeri giriyor. <laughs> Buse'yi görmesiyle aynı yüz ifadesi onda da var. Bizim kız diyor ki hani şüphelenmeye başladım çünkü hani eski sevgili falan olmalarından şüpheleneceğim. Çünkü ikisinin de suratı beş karış. Ee, yalandan yeni tanışıyormuş gibi yapıyor. Merhaba falan. Bunlar işte selamlaşıyorlar. Yalandan tanışıyor. Bu hemen diyor ki ya diyor, ben bir depoya bakayım işte bir şey eksikti falan onu getireceğim falan filan deyip kaçıyor. Neyse bunların ikisi sohbet ediyorlar falan. Bizim kız diyor ki hani sen tanıyor musun diyor Buse'yi, arkadaşımı diyor hani surat ifaden bir garip oldu falan. O da ki yok ya nereden tanıyacağım falan filan. Bu sürecin sonrasında da bakın yakın arkadaş baskısıdır bilirsiniz. Çoğu hikayede anlattım burada. Buse sürekli Ali'den soğutmaya çalışıyor bizim kızı, tamam mı? İşte şurası böyle, kaşı şöyle, gözü böyle, işte bu çocuktan olmaz, bu çocuk çok oynak, işte çok konuşuyor, işte erkek dediğin çok konuşur mu? İşte bir tatlıya tav olma bence, bu nasıl bir çocuk falan filan diye. Halbuki bizim kızla Ali'nin